bin abone kutlu olsun. Yaklaşık bir hafta önce bin abone özel soru-cevap videosu hazırlayacağımı söyledim ve işte karşınızdayım. İlk soruyla başlayalım o zaman. Neden YouTube'a başladın? Çünkü öyle istedim. Sana ne lan? Video çekip montajlaman ne kadar zamanımı alıyor? Video çekmem değişiyor. Videonun konusuna göre, konseptine göre, ne kadar geride kalmışım veya ne kadar ilerideyim diye değişiyor. Hani beş dakika çektiğim videolar da var. kırk beş dakika bir saat çektiğim videolar da var. Ama tabii onu kısaltıp size en iyi anlarını gösterdiğim zamanlar oluyor. Tamamen bilgisayar hızına göre değişiyor. Video kısaysa kısacık zamanımı alıyor. Video bir saat ise onu hani iyi mi demişim, kötü mü demişim. Arada böyle elele diye kekelediğim zamanlar oluyor. Bazılarını kesip atıyorum, bazılarını kesmiyorum. Yani yaklaşık yarım saatlik videolara bir, bir saat falan harcıyorum güzel olması için. Bir videonun kendi kurgulayıp da işlemesi var. O da yaklaşık yarım saat, bir saat sürüyor. Yani nereden baksanız yarım saatlik kırk beş dakikalık videolar iki saatte hazır oluyor. Bir de bunun kanala yüklemesi var. Oraya girmedim daha. Takip ettiğim kanalları göstereyim. Kinosa'yla ne zaman tanıştım? Kanalda biraz daha farklı içerik görebilir miyiz? İsteklerinize ve o gelen isteklere, beğenilere göre veya yorumların da fazlalığına göre tabii farklı yelpazelerden de oyunlar oynamak mümkündür. Tabii neden olmasın. Hen inceleme ne zaman gelir? Al sana bir hen inceleme. Dropout diye bir anime var. Oradaki kızımız gayet başarılı ama fikrini değiştirip tatmin etmek için vazgeçiyor. Ondan sonra da onu evireye çevire hiç içerik yelpazeni genişletmeyi veyahut değiştirmeyi planladın mı? Genişletmeyi düşündüm ama değiştirmeyi hiç düşünmedim. Çünkü Super Mario bitene kadar bu böyle devam edecek. Farklı oyunlardan çekerim, eklerim, yelpazeyi genişletirim, Super Mario'dan ödün vermem. İleride de hala aynı içerik yelpazesinden mi ilerlemeyi ilerleyeceksin? Evet, Super Mario bitene kadar içerik yelpazem hep aynı. Eklerim ama Mario çıkarmam. Katıl butonu Daha demin yaptım bilgisayardan. Onun onaylanmasını bekliyorum. üç beş güne kadar falan onaylanır. Katıl butonu özel avantajlarınız var. Değerlendirebilirsiniz. iki buçuk liradan başlıyor. Yaşın kaç? yirmi ama dört güne kadar yirmi bir olacağım. on yedi Eylül doğum günü. YouTube'a başladığında yaşın kaçtı? iki bin dokuz Haziran iki bin on beş kanal açma tarihi, iki bin bir benim doğum tarihim, iki bin on beş eksi iki bin birden de on dört yaşındaydım. En fazla ulaşabileceğini düşündüğün abone sayısı. Super Mario ile devam edersem herhalde bir en fazla on on beş bin diye olur tahmin ediyorum. Eğer içerik yelpazemi Efe'nin de dediği gibi genişletirsem herhalde inşallah bir elli bine doğru varabilirim diye düşünüyorum. Ama hayırlısı olsun. Kaç yaşındasın? Neden YouTube'a başladın? yirmi yaşındayım. dört güne kadar yirmi bir olacağım. Bir daha söylüyorum. YouTube'a başlama sebebim Türkçe içerik Mario sayısının çok az olması. Sana ne lan? Video çekerken ne kadar eğleniyorsun? Video çekerken gelişen olaylara bağlı olarak bazen hani çok spontane gidiyor, böyle düz gidiyor. Çok bir hani normal, yani çok bir şey olmadan video izlermiş gibi devam ediyor. Hani bazen oyun hatası oluyor, bug oluyor. Öyle güzel oluyor. Bir de bazen yanıma aldığım konuklarla da bir güzel eğlencemiz olmuş oluyor. Özellikle de Musa ile beraber güzel video çekiyoruz. Onunla yani kanala bir neşe kattığını söyleyebilirim Musa'nın. En sevdiğin oyun ne? Xmus dört ve Master kırk sekiz ile nasıl tanıştın ve ne zaman tanıştın? Tanışma safhamız şöyle oldu. O beni buldu. Ben onu bulmadım. Kanal henüz elli aboneyken falan kendime bir abonelerimle beraber daha yakın olmak için Discord topluluğu açtım. Hatta açıklamada ve yo-, sabitlenmiş yorumlarda var. Oraya da katılırsanız sevinirim. iki bin on dokuzda sunucuyu kurduğumda sunucuya geldi. İlk mesajı bana özelden attı. Tanışma. O tanışma iki bin on dokuzdan beri arkadaşız şu an çok şükür. YouTube konusunda olsun gerek YouTube kapak fotoğraf yapmamda yardımcı oluyor sağ olsun. Kendisi iyi bir arkadaştır. Çok iyi, şükür iyi ki o, o beni bulmuş. Devam ediyoruz işte. Master kırk sekizle nasıl tanıştın? Mario Fun Gamer diye bir abonem vardı. O benim de Discord sunucuma bir bağlantı atmıştı. O videodan gördüm kendisini. Kaç yüz, yüz elli aboneyken falan görmüştüm kendisini. Şu an dört yüz elli beş yüze doğru gidiyor. İlk olarak onu öyle görmüştüm. Kanal olarak. Hani kendisiyle Discord'da henüz yazışmadım. Ondan sonra zaman geçtikçe ben onu gördüm. O beni gördü Discord'da. Onunla da tanışmamız, o tanışma vesilemiz öyle devam ediyor. Şu an o kendisiyle çok iyi arkadaşız. Mario Multiverse sunucusuna girmemi ve kayıt olmamı sağladı. İngilizce konularda bana yardımcı oluyor. Çünkü ben A bir İngiliz Kürdüyüm. Onun da kanala ve bana katkısı çok. Ona da ayrıca teşekkür ederim. Latin Turist'i tanıyor musun? Aynen öyle tanıyorum. Kendisinin adı Osman olur. Şu an beni ikiye katladığını söyleyebilirim. Ben yeni bin abone olmuşken adam ikiye doğru gidiyor.
Facecam'li video gelecek mi? Yani artık benim yüzümü de gördüğünüze göre facecam'siz bir video yapmak tuhaf olur. Yani siz bilirsiniz. Yapayım mı yapmayayım mı? Bob-Omb ismi nereden aklına geldi? Kanalı ilk açtığımda aslında adı adım soyadım da Uygar Tetik. Ondan sonra videolar çekmeye başladığımda iki bin on dokuz Eylül'ünde hala bu şekilde mi kalacak diye düşündüm de acaba, e, devam mı etse yoksa başka bir şey mi yapsam diye düşündüm. Başka bir şey yapayım. Hani sadece adım soyadım bir tuhaf olurdu hani Super Mario içerik çekmek için. Ben de düşündüm acaba ne yapsam diye. En sevdiğim Koopaling'in adını koysam diye düşündüm. Hani Iggy Koopa. Hmm. Sonra bir Avesto olduğunu düşündüm. Vazgeçtim ondan. Ondan sonra başka ne olabilir diye düşündüm. Sonra Bob-Omb koy dedim. Bu sefer hani sadece düz Bob-Omb. Gene Abestur diye düşündüm. O başka bir şey düşündüm. Başka bir şey aklıma gelmedi. Sonra Bob-Omb'a tekrar yöneldim. Sonra düşündüm. E, başka bir şey daha ekleyeyim. Hani Bay Bob-Omb mu koysam diye düşündüm. Aa, dedim sonra Bob-Omb Bey mi koyayım dedim. Bu sefer hani daha bir hoş durdu. Hem baş harfleri de B, O, B, Bob-Omb, Bey, Bob oluyor kısacası. Sonra hem Bey olarak hitap olarak da güzel, hoşuma gitti. O yüzden üç yıldır böyle Bob-Omb Bey diye devam ediyor. Favori şarkıcın. Ben aslında şarkı falan dinlemiyorum da daha çok Kız Lordu'dan takılıyorum. Ondan dolayı, e, favori korocum diyeyim ben ona. Benim favori korocum Dmitri Hvorostovski. Adamda bir ses var, yani benim gayet hoşuma gidiyor. Evcil hayvanım var. Hatta yakalayıp geleyim, biraz zor olacak ama neyse. Evcil hayvanım bu. Muhabbet kuşu. Adı da Turan. Niye Turan koydum? Çünkü yok mavi, yok bulut. Çok pofuduk isimler geldi bana. Ben, ben dedim ki bari normal insan ismi koyayım dedim. Turan aklıma geldi, onu koydum. Değil mi? Super Mario ile ilk tanışmam. O aleti de getirip göstereyim. İlk olarak bu V C D diyorlardı o zaman da. Ben buna Atari diyordum. Gerçek Atari de bu değil aslında ama. Bunun içinde hem, e, o zamanlarda işte çıkan filmleri V C D'ler şeklinde var. C D, disk şeklinde var. Şu anda bir şey takabileceğim bir yer var mı? Yok. İşte bunun içine şuraya diski hem oyun kutusu hem film kutusu. Eski model. Kaç model bu? iki bin mi? doksan dokuz mu iki bin mi bu? iki bin model. Yani benden bir yaş daha büyük bu. İlk Super Mario ile tanışmam işte bu cihazdan olmuş oldu. Gerçi yılların verdiği bir eskimeyle beraber şuralardaki birkaç tel, bir dakika. Şuradaki gördüğünüz birkaç tel eksik. Ondan dolayı cihaz ve oyun kolu algılamıyor onda. Ayrıca bunu radyoda dinleyebiliyorsunuz. Yani o zamanın süper bir teknolojisi bu. Yani kısacası Super Mario ile tanışmam bununla oldu. Bir yıl içindeki hedefim ise Kanalı biraz daha büyütmek, içerik yelpazesini sizden gelen yorumlar çerçevesinde biraz daha arttırmak, bilgisayar yapacağım yeni yükseltmelerle beraber artık kasma donma olayının daha az olması ve sizi, hem benim için hem sizin için daha temiz ve pürüzsüz bir video içeriği olacak İnşallah. Şimdilik hedeflerim bunlar. Bob-Omb Hanım nerede kaldı? Sevgilim yok, o yüzden Bob-Omb Hanım yok. Yayında neden seven co-op oynamıyorum? Bu senin problemin, beni alakadar etmez. Pantolonun rengi ne? Aslında ne demek istediğini anladım da orayı ki almadım. Master kırk sekiz, X M U S dört, Kinosa şahıslarıyla ne zaman ve nasıl tanıştın? Master kırk sekiz ile X M U S dördü zaten söyledim. Kinosa'yı hatırlamıyorum da gene büyük ihtimal o beni bulmuştur. Bir abone canlı yayını ne zaman? Bu videodan sonra yapacağım. Bir araba olsaydın hangisi olurdu? iki bin yirmi iki Toyota Corolla olurdum çünkü tasarımı benim çok hoşuma gidiyor. Bulunduğun Discord sunucuları. Hemen listeleyeyim. Neden yorumlara hep kalp bırakıyorsun? Rahatsız, bu durumda rahatsız değilim. WhatsApp'taki o görüldü işareti gibi kullanıyorum ben onu. Bir de her yoruma da kalp atmıyorum. Bunun kriterlerini bir videomda söylemiştim. Buradayken de söyleyeyim. Çok abes bir yorum olsa kalp bırakmıyorum. Çok komik bir sayı olursa kalp bırakmıyorum. Onu anladın sen. Sıcı sıcı sıcı. Küfür hakarete zaten girmiyorum. Mantık çerçevesi dışında kalanları kalp atmıyorum. Onun dışındaki her yoruma kalp atıyorum ki görmüşüm de söylemişim. Sanki birisi sizin emojilerden yapmış. Benim emojiler Discord sunucusunda. Onun dışındaki var mı bilmiyorum. Hoş geldin. Mantar kafayla hiç tanıştım mı? İlk takipçim. Aynen öyle. İlk takipçim yani şöyle diyeyim. YouTube'da bana abone olanların listesi var. Kim abone olmuş, kim olmamış diye. Onlar gösteriliyor bana. İlk bildirimi gelen o. Öyle diyeyim. Ondan önce de var mı bilmiyorum ama büyük ihtimalle ilk takipçi Mantar Kafa. Eğer yarın yüz bin abone kasabilecek olsam bunu ister miydin? Neden olmaz? Teknik arıza efekti. Mario ile tanışma hikayem. Bunu bahsettim. Yani bununla oldu. Annem babam genelde Tetris kapışıyorlardı iki kişilik. Onlarla kapışırken de ben de ayrıca onlardan sonra bunu alıp Mario oynuyordum. Sonic oyunlarını oynamayı düşünüyor musun? Yani sadece sen değil, birkaç tane daha istek var. Sonic oynayacağım bir gün, sözüm olsun. Pokemon videoları gelir mi? Umarım gelir. Beklentini yüksek tutmamanı tercih ederim. Abi bir de en sevdiğin YouTuber'lar. YouTube hayatında başarılar. Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. Ta en sevdiğim YouTuber bir tane değil. Aslında birkaç tane. Hem yabancı hem yerli. Saçlarım uzundu. Onu kesmek zorunda kaldım. Böyle kısa saçlı kaldım. Nedenini sormayın çünkü cevaplamayacağım. Kız arkadaşın var mı? Latin Turizmi ile aranızda bir şey mi oldu? Hayır, olmadı. Niye olsun? Çekiliş olur mu? Bizi de görürsün.
YouTube'dan kazandığım ilk parayla bir Steam'den çekiliş yapayım. Mutlu olun. Büyük ayı mı, küçük ayı mı? Küçük. Büyük kedi mi, küçük kedi mi? Küçük yavru kedilerden. Büyük güçsüz bomba mı yoksa küçük ama güçlü dezenfektan mı? Güç iyidir. O yüzden küçük ama güçlü bir dezenfektan. Maskeni tak, dayak yersin. Bak bir koy. Postu neden şarjını yüzde elli dokuzda çektin? Çünkü şarjı yüz elli dokuzdu. Sevdiğin mobil oyun var mı? Varsa hangisi? Sevdiğim mobil oyunlar var. Şu an elimde de kaç tane varmış bir bakayım. Elimde yedi tane mobil oyunum var. Bu aralar en çok oynadığım Beach Buggy Racing iki. Şu an acayip sardım. Hatta Brawl Stars'ı bile geride bıraktığımı söyleyebilirim. Onu da uzun zamandır oynamıyorum da. Ne bileyim artık eski tadını vermiyor bana. O yüzden Beach Buggy Racing iki. Bilgisayar RAM'i kaç gigabayt? on altı. Wiggle Wiggle bu hatırladın mı? Merak etme kardeşimi Malta'ya gönderdim. Şu an ev bomboş. Vur! Yok. Nasılsın ilk olarak? Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın? Neden bir Bob-omb seçtin? Bob-omb seçmedim. Bob-omb seçtim. Ayrıca tatlı duruyorlar. Böyle küre şeklinde yuvarlak. Böyle gidiyorlar. Salak salak yürüyor. Hoşuma gidiyor. Neden YouTube videoları yapmaya başladın? Çünkü YouTube'da Türkçe içerikli Super Mario videolarını çok az buluyorum. Onlar da hani bazı hepsine laf etmeyeyim de bazıları iyi. Genel olarak hani istediğim gibi o yapmıyorlar. Hani ne bileyim hani benim yaptıklarım bence daha iyi. Hani herkesin kendi yaptığı kendine göre iyi ama hani bazılarınki iyi, bazılarınki çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Özet geçeyim. YouTube Türkiye'deki Türkçe içerikli Mario yapanın sayısı az. Onu da ben sırtlamaya çalışıyorum. Ben yaptım ama bir kişiye. Tamam. Zaten diğerlerinin hiçbir emeği yoktu. Gerçek adın ne? Gerçek adım Uygar. Ayıp be kanka. Niye kanal adı bu ve niye kanal açmak istedin? Çünkü Bob-omb'ları seviyorum. Küçük siyah kürecikler yürüyorlar. Ondan sonra patlayıp her, her yere zarar verebiliyorlar. Yani kendileri küçük ama etkisi büyük. Hoşuma gidiyor. Ve niye kanal açmak istedim? Sebebini söyledim. Türkçe içerik Mario yapan sayısı az. Ve bir tanesi de benim. Sizden gelen soruları en açık ve net bir şekilde cevaplamaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka sorularınız da yoksa videoyu burada kapatalım. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Başka facecam'li facecam yok. İngilizce yok. Başka yüzümü gösterdiği videolarda görüşme dileğiyle esen kalın efendim. Bir şey diyeceğim mi?